<laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle stickerlarımız var arkadaşlar. Kitabımız var. Ona uygun olan stickerları kitabımıza yapıştıracağız. Hazır mısın Arya? Konuş bakalım. Hazırım de.
Hazırım.
Tamam, o zaman şöyle veriyorum sana. Al bakalım. elli tane sticker yapıştıracağız bugün. Açabilirsin kitabını. Şimdi çıkartmalarımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Arya, şimdi o mavi olan yere ne gelecek anneciğim sence?
Hmm, burada kuvak ya da burada kuvak var, burada kuvak var, burada da panda var.
O üstte panda var. Evet. Şimdi pandamızı yerine yapıştırıyoruz. Yapıştır bakalım.
Aa, gerçekten karısı anne.
Evet, pandayı yerine yapıştır. Evet, aferin.
Hı, kuvak.
Şimdi sırada ne var?
Kuvak. Değil mi? Kuvağı yapacağım. Arkadaşlar.
Evet, yerlerine yapıştır bakalım kızım. Tamam, yere düşebilir. Önemli değil. Daha sonrasında toplarız. Şimdi ne yapıştırıyorsun? Yine bir kurbağa.
Yapıştır.
Tamam, öyle kalabilir. Tamam, aferin. Şimdi sıradaki.
Ne? Bu.
Evet, o hangisi?
Hmm.
Bak tam önünde duruyor. Siyah tam önünde duruyor.
Ya.
Balın üstünde duruyor.
Paranın üstüne.
Evet. Bal var ya, bal arı, arı, arı kovanının üstünde duruyor. Onun üstündeki siyah şey. O değil, diğeri.
Bu.
Evet.
Öyle öyle öyle.
Şimdi onu yapıştır oraya.
Yapıştırayım mı?
Yapıştır anneciğim.
Ay.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi sayfayı çevir bakalım. Bana doğru değil, sayfayı çevir, tekrar yapıştırmaya devam edelim.
Bu kapı.
Şimdi oraya küçük bir kelebeğe ihtiyacımız var. Küçük kelebek nerede? Şimdi kelebeğe yapıştıralım anneciğim. Kelebek nerede? Yapıştır bakalım. Şimdi sayfayı tekrar çevir. Şimdi sayfayı çeviriyoruz. Şimdi oraya ne gelecek?
Aslan.
Evet, büyük bir aslan. Anne aslan.
No, güzel yiyor anne.
Evet, yapıştır bakalım oraya.
Ay, elime yapışıyor.
Aferin. Şimdi oraya uçan bir kuş gelecek. Papağan. Evet o.
Babam.
Aferin Arya'ya. Yapıştır bakalım.
Elime yapışıyor yani. Elime yapışıyor.
Şimdi onun üstüne de ne gelecek? Ağaçta bir panda.
Bana.
Evet, ağaçtaki panda önünde. Bak tam önünde. Evet, aferin. Çıkar bakalım onu da.
Anne gününü. Anne bana demiyor.
Göster arkadaşlarına pandayı. Evet arkadaşlar, pandayı yapıştırıyoruz şimdi. Pandayı yerine yapıştır bakalım ağacın üstüne. Evet, aferin. Otur yerine.
Bakın.
Şimdi e, orada ne var? Uçan bir papağan daha var.
Hı.
Kollarını açmış uçan bir papağan. Bak tam e, keçinin yanında. Bulamadın mı anneciğim?
Ne?
Bulamadın mı açılış yerini?
Buyurun. Heh, buldum.
Buldun mu? Aferin. Devam et bakalım.
Buyurun buldum. Buyurun.
Papağanı yapıştırıyoruz.
Babam bu.
Evet. Şimdi oraya bir de salyangoz gelecek. Salyangoz. Evet, aferin. Salyangozu da yapıştıralım.
Ciddi yani.
Şimdi sayfayı değiştir bakalım.
Klavye.
Evet.
Keskin. Tamam.
Tamam. Şimdi oradaki küçük hayvanları yapıştıracağız.
Bunu.
Evet. Oraya ne gelecek ilk önce? Fil. Yavru fil nerede?
Bu.
Evet, aferin. Yavru fili oraya yapıştır bakalım.
Bu ne yavuk bir böyle bak.
Arya'nın eli şu an alçılı olduğu için biraz zorlanıyor yaparken. Bu etkinliği aslında başka bir güne bırakmak istiyordum ama Arya çok ısrar etti bugün bunu yapmamız için. Ve benim açmama asla izin vermiyor. Sadece kendi açıp yapıştırmak istiyor. Yapıştır bakalım anneciğim pandanın önüne.
Koyayım.
Açamadın mı daha?
Koyayım. Kapış. Tamam yapışıyor yani.
Tamam, yapıştır bakalım.
Bakayım yapışıyor.
Evet, aferin. Orada kalabilir öyle. Tamam.
Böyle kalsın.
Tamam, kalsın. Şimdi sırada yavru panda var. Yavru panda nerede? Evet. Şimdi onu da yapıştıralım bakalım.
Anne anne yapıyor bu ya?
Bulamadın mı hala?
Buyurma.
Buluyor musun? Arkadaşlara sor, bu nasıl açılıyor de.
Arkadaşlar burada kalkınıyor.
Köşeden kaldırman lazım. Diğerlerine yaptığın gibi.
Bu.
Evet, aç bakalım yavru pandayı da yapıştır yerine. Tamam. Yapıştır bakalım anneciğim.
Nereye yapışıyor?
Filin yanına yapıştıracaksın.
Nereye?
Evet. Aferin. Şimdi aşağıda ne varmış? Kaplan. Yavru kaplan nerede?
Yavru kapı.
Yukarılara bak. Yavru kaplan bak timsahın yanında duruyor. Yukarıda timsahın yanında.
Güzel'in yanına
Evet. Timsah nerede?
Kalk.
Bulamıyorsun. Hadi çabuk.
Anne bulamıyorum ya. Bakayım.
Ve işte buldun. Tamam. Yapıştır bakalım onları. İlk önce e, kaplanı yapıştır. Daha sonrasında da kaplandan sonra da timsah geliyor. Timsah yapıştıracağız anneciğim, tamam mı?
Sonra onlara geçeceğiz ki.
Evet. Daha evet yapılacaklar var.
Ay.
Yapıştır bakalım.
Yani ya.
Onu da kaplanın yanına yapıştır timsahı. Evet. Aferin. Şimdi aşağı geçiyoruz. Aşağıda da maymun, ejderha, maymun. Tekrardan ejderha yapıştırmamız lazım. Daha sonrasında da maymun. Ejderha nerede? Yavru ejderha. Elindekine bir bakayım. Hayır, o maymun. Onu daha sonra yapıştıracağız. Yavru ejderha. Bak önünde duruyor kırmızı renkte.
Bu.
Ejderha anneciğim.
Mesela bu.
Evet. Hayır, o değil.
Bu.
Evet, o.
Ay. Kıkırım.
Alçına yapıştı.
Ağzıma yakışıyor.
Tamam, yapıştır bakalım ejderhayı yerine.
Ne var? Ya. Burada.
Evet, yapıştır anneciğim.
Siz. Mesela. Şimdi.
Şimdi sırada maymun var. Evet, yavru maymunu da ejderhanın yanına yapıştıracağız.
Ne ne ya?
Evet, aferin, açtın işte.
Ama bizim anne. Anne ya.
Yanına yapıştır bakalım onu da. Şimdi sayfayı çevir. O köşeye ne gelecek?
Değil mi bu?
Bu.
Ne o bakayım anneciğim bir elindekine. Evet, ne o? Flamingo.
Bir yanına. Ama keşke bana bu olacaktı. Keşke, keşke böyle olacaktı.
Yapıştır bakalım anneciğim yerine.
Keşke olacak böyle olacaktı.
Aferin.
Şimdi bu.
Şimdi ağaca ne gelecek? Evet, aferin. Aferin Arya. Devam et anneciğim. Arkadaşlar Arya ne kadar becerikli görüyorsunuz değil mi? Ben söylemeden hemen buluyor.
Evet, hemen bu.
<laughs> Ağacın oraya yapıştıracaksın anneciğim, diğer sayfa. Evet, aferin. Şimdi sırada iki tane papağan var. Papağanlar nerede? Yavru papağanları bul bakalım.
Yarın babu.
Yavru papağanlar nerede olabilir?
Ne ne babam ya?
Şimdi papağanları yapıştır bakalım anneciğim.
Kaybettim anne.
Evet. Nasıl olmuş sizce arkadaşlar? Bu şekilde içerikler çekmeye devam edeceğiz. Arya şimdi o diğer papağanı da yapıştır anneciğim.
Bunu nereye yapıştıracağım bunu?
Filin üstüne yapıştıracaksın. Hayır, oraya değil. Bak o mavi yere.
Mavi yeri ah.
Evet. Şimdi onu da filin üstüne. Evet, aferin. Şimdi oraya da yılan. Yılan nerede?
Yani yani
Tam önünde bak. Üstüne kağıt gelmiş. Evet. Yılanı da ağaca yapıştıralım.
yapıştırmak.
Arkadaşlar sizce Arya bunu açacak mı yoksa benden yardım mı isteyecek? Hadi Arya yapabilirsin. Bakayım ona bir yılan mı o ilk önce? Bir bakayım ona. Evet, yılan. Aç bakalım onu. Evet, başardı Arya. Şimdi yapıştır bakalım anneciğim onu da oraya. Şimdi sayfayı çevir tekrardan.
Ondan geçtim.
Bir tane çevir anneciğim.
Anne bak burada ayak izi var.
Şimdi ayak izinin olduğu yere ayak izini yapıştır bakalım. Mavi olan yere yapıştıracaksın. Yapıştır anneciğim ayak izini.
Ayak.
Evet, aferin. Ayak izinin karşısında ne var?
Bunlar var.
Evet, o hangisi sence?
Hmm.
O üstündeki hemen. O değil anneciğim.
Ne?
Onun üstündeki. Tamam, ilk önce kaplumbağayı yapıştıralım.
Hmm.
O elinden bıraktın, ters döndü bak orada. Evet, o. Yapıştır bakalım kaplumbağayı.
Evet. Yapıştır anneciğim kaplumbağayı.
Anne böyle
Tamam, bir şey olmaz, yapıştır. Şimdi onu bırak. Tamam, o devamı orada kalabilir Arya. Çıkardın mı?
bu kafası böyle koy.
Tamam. Şimdi sırada ne var orada?
Hmm.
Evet, o. Ben de adını unuttum.
Anne bu ayak bak gezine gittik ya.
Evet, hayvan bahçesine gittiğimizde görmüştük onu, değil mi?
Çok çok
Ama ismi bir türlü aklıma gelmiyor şu an.
Bana geliyor.
Ne onun ismi?
Babam.
Papağan değil.
Anne biliyorum ben ismini.
Tamam, yapıştır hadi.
Yapışkayım.
Tamam, şimdi de bak orada ne var? Tavuk ayağı var. Tavuk ayağı nerede? Küçük tavuk ayağı. Evet, o. Tavuk ayağını da yapıştır bakalım anneciğim.
Anne bak, burada ne benim ben? Ayak izi var dedim ben.
Evet, ayak izi var dedin. Aferin sana. Şimdi sayfayı çevir bakalım. Tamam. Şimdi başlıyoruz. En üstte ne var? Hangi hayvan var? Horoz.
Oluyor.
Evet.
Buyur.
En üstte evet horoz var. Yapıştır bakalım horozu.
Anne bak oraya yavrucu var.
Evet, orada da yavrusu var.
Yavrucumu yapış. Yavrucumu yapıştırayım mı anne?
Hayır, daha yavrusuna geçmedik. Orada peki başka hangi hayvan var?
Ay yavrucumu
Bak büyük bir tane hayvan var. Keçi. Diğer sayfada. Büyük keçi nerede?
Büyük keki bu.
Yukarıya bak. Hayır, o değil. Yukarılara bak. Baykuşun altında kalmış bak. Evet. Büyük keçi var orada.
Büyük keki.
Evet, büyük keçiyi yapıştır bakalım yerine.
Büyük keki. Burayı.
Evet.
Anne büyük keki ya.
Tamam. Evet, büyük keçi anneciğim.
Bu kadar küçük keki. Bu kadar kafası bu kadar.
Şimdi sırada ne var?
Küçük.
Bak orada yılanın kafasını yapıştırmamız gerekiyor. Yılanın kafası nerede? Şimdi oraya koyunla da kaplumbağayı da yerleştirelim.
Bu yer kapıma.
Evet.
Ay, bu yer kapıma.
Koyun nerede? Koyunu da bul.
Koyun bu. Koyun.
Evet anneciğim, aferin sana. Tamam.
Anne bu.
Sayfayı çevirebilirsin şimdi.
Tamam.
Şimdi orada ne var bakalım? Ee, sanki ağacın üstünde bir e, ejderha var. Ejderha nerede? Evet o.
Aa, Eşyalar.
Evet ejderha.
Anne, üç tane eşyalar vardı.
Yapıştır bakalım ejderhayı. Galiba ya iki ya üç tane olması gerekiyordu. Yapıştır bakalım anneciğim.
Birini oraya yapıştıracak.
Evet, birini oraya yapıştırdık. Yapıştır bakalım ejderhayı.
Ay yapıştırayım. Yine yapıştırayım anne.
Tekrardan dene.
Eşyalar elimden kalkıyor anne.
Şimdi diğer yerde ne var? Kurbağa. Suyun içinde kurbağa.
Sonrakini
Bak meyvelerin altında. Arya. Kurbağanın resmi meyvelerin altında.
Meyvenin hakkında
Evet. Aferin, işte buldun. Kurbağa. O değil, meyveler değil, kurbağayı alacaksın. Anneciğim meyvelerin altında. O değil anneciğim, diğeri kurbağa. Bulamıyorsun, hadi.
Anne bu işte.
Diğeri de kurbağa. Aa, kurbağa değilmiş o, timsahmış. Pardon. Koy onu yerine. Kurbağayı değil timsahı yapıştıracağız.
Ha.
Yanlış söylemişim.
Bu, bu kişi kalk.
Evet, o timsah.
Bu ne yapıştıracak?
Yapıştır bakalım. Kaplanın arkasına timsah yapıştır bakalım. Evet, aferin.
Anne bak buraya küçük ya burayı var. Çok güzel ya.
Evet.
Keşke bunlar mı olaydı? Keşke böyle değerdim ya.
Sever miydin?
Evet.
Şimdi anneciğim bak bakalım, pandanın altında geyik var. Geyiği maymunun üstüne yapıştıracağız. Pandayı bul bakalım oradan. Hayır, stickerlardan pandayı bul. Evet, onun altında bak geyik var. O değil anneciğim. O değil Arya'cığım. Altında bak. Geyiği bul. Geyik nerede?
Geyik, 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 geyik.
Kurbağanın altında geyik. Evet, buldun. Yapıştır bakalım geyiği de.
Ay bu geyik değil ki.
Ne o?
İnek.
İnek değil anneciğim o.
İnek işte.
Tamam, inek olsun, yapıştır.
Yani ya.
Maymunun üstüne. Evet, aferin.
Bak burada.
Şimdi o alta da muz yiyen maymunu yapıştıracağız. Muz yiyen maymun nerede Arya?
Yani bu.
Evet, aferin. Yapıştır bakalım. Evet. Yapıştır bakalım.
Anne.
Şimdi sayfayı çevirebilirsin. O o şekilde kalsın. Sorun değil. Çevir sayfayı.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve ne yapmayı unutmasınlar Arya.
Abone olun.
Başka ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Beğensinler bir de videolarımızı, değil mi? Ve arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. El salla Arya arkadaşlarına. El salla arkadaşlarına. El salla, el salla, el salla.